Merhabalar dostlarım, ben Pembe Kafa. Bugün Among Us oynuyoruz. sekiz kişi. Ha dokuzmuş, özür dilerim. İnşallah başlayacak bugün. Şöyle yapalım da sesi ayarlıyorum şu an. Güzel oynuyor. Birisini yine attı o sanırım oyundan.
Beyler sigara soruyorum. Okay.
<laughs> Bu nasıl bir şey?
Thanks. Dur dur görev yap.
Ama abi ben... Heh, sonunda ya.
Bana niye kurulmuyor?
Koştur koştur. Ne yapıyorsun? Hapşuracağım sanırım. Hapşuracağım. <coughs> Eh, hep beraber. Ha, lan ben boşu boşuna koştum buraya. Var elektrik görevini yapayım. Oyunun sesleri fazla mı? Acaba size fazla geliyor mu? <laughs> Ya gittim artık göreve.
Nerede buldun?
Nerede buldun?
Admin odasının orada şeyin bu elektrik görevi var ya, elektrik mi Download görevi. Download görevinin önünde buldum. Hiç giren çıkan görmedim oraya.
Reaktörde benle olan kimdi kanka? İki kişi vardı.
Cihat ve Egemen. Üçümüz, üçümüz reaktördeydik.
Tamam. O üçümüz şu an safe'iz o zaman.
Ahmet nerede buldun dedin?
Admin odasında bu download görevinin önünde.
Ha, okey.
O zaman skipliyoruz, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Kanka yani.
Ahmet sen beni görmüşsündür zaten.
Bir imposter gelsin var ya, bunların hepsini şap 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 yok, yok edeceğim.
Dikkat etmedim.
Bir, bir buluştuk seninle orada.
Ya.
Dedim kim bu yakışıklı dedim.
Öyle mi?
Yavaş yavaş koparacağım.
Hayır, Cihat abi gelme. Gelme arkamdan. Gelme, hayır aşağı girsen tamam. Ha zaten benim şu storage'de bu şey görevi aynen.
Bu muydu? Hayır, kart çekme görevi. Yapabilirim. Yapabilirim hadi. Hayır ya. <laughs> Yaptım. İkinci de olsun. Oksijenle görevim varmış ya. Doğru vardı. Boku bokuna yürü. Ah. Tamam, görevini yapıyorum. İnşallah düğmeye falan basılmaz da yaparım. Tamam. <laughs> Dört kişiyiz. Ve ikisi de impostora tak tak diye gideceğiz ha. Allah. Dur bakayım orada bir şey var mı? Tamam. <laughs> Herkes gidip bakıyor. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Hayır, hayır yapma. Upload atıyorum. Tamam, haritaya bakıyor. Ay gittim. Öldürme. Tamam. Tam Clay bana güveniyor büyük ihtimalle.
Beyler kafeteryanın tam ortasında buldum.
O, o deli yürek kim?
Altta pembe kafa vardı, geliyordu. Yukarıdan biri iniyordu aşağı doğru ama kim olduğunu hatırlamıyorum. Pembe kafanın yanında kim vardı?
Ben görev yaptım zaten. Görev yaptığımı görmüşsündür.
Ben iniyordum. Fakat
Yanında kim iniyordu? Egemen mi iniyordu? Biri mi iniyordu?
ben aşağı doğru iniyordum.
Yok.
Ba- e, biri öldürüp aşağı mı kaçtı diye bir hareket gördüm. Aşağı gideyim e, öldüreni görürsem diye. Aşağı indim. Kimseyi göremedim. Yukarı çıktım. Sen reportladın.
Aa, dur dur. Şu.
Bence Clay'di aklımızda tutalım şimdi.
Aa, bir dakika. İptal.
Eyvah gitti.
Yani büyük ihtimalle size sabahtan beri fan sesi geliyordu. Şimdi kapattım. Şimdi aklıma geldi.
Oğlum ben susturdaymış. İnfo vardı bende ya. Neyse.
Aferin size.
Sen susturdu değil, sen geri zekalısın Ali Murat.
<laughs> Ne? Ya ben sana orada basıp bir şuna baksam, buraya bakınca görebiliyorum. Sekreterden geçtiler, tamam. Yok. İlkokul şeyleri şey, abi daha mı elektrik? Ay, elektrikte ölü bulacağımızı o kadar eminim ki. Bak şuraya bak, sol alta bakın.
Ha, tamam. <laughs> beş kişiyiz oğlum. <laughs> Zaten oyunda beş kişi yaşıyor. Ha. Cihat abi öldürürken gördüm.
Pembe kafa. Çok yersiz, saçma. Neyse. Yanında kim vardı?
İşte bir sen yukarıya çıktın büyük ihtimalle. Sendin o.
Evet. Evet.
Ee, sen çıktıktan sonra ben sol alta gittim yani.
Ben de oradaydım.
Sol altta şu e, şey neydi? Benzin dolduruyordum. Sonra bir baktım kan şeyleri çıktığı için sağ tarafa yürüdüm.
Hı hı.
Abimin ölüsünü buldum. Sonra o abimin ölüsünün ölüsünden yukarıya doğru gitti. Senin arkandan gitti.
Agalar, eee, şöyle söyleyeyim. Cihat bir tık bildiği için yanımda keser mi bilmiyorum. Ya ikisini de atalım ya da bak bir info daha verin.
Her sen yukarıya gittikten sonra.
Evet ben oradaydım bak. Ben oradaydım.
İşte sen yukarıya gittin gittin.
E, hatta Egemen de oradaydı, Ahmet de oradaydı.
Sen gittin işte yukarıya. Oradan sonra evet evet.
Ben gittikten sonra mı kesti? Oğlum ben yukarı gider gitmez sen verdin. Ne ara kesecek? Neyse tamam. Bir şey söylemeyeceğim.
Abi biri altta elektrik odasının çıkışının oralardaydı.
Başka info var mı?
Hemen çıkışın sol tarafında.
Başka info var mı?
Ben Ha- Hasbi'ye güveniyorum ben.
Gezdim ama kırk dakika kırk beş dakika.
Arkadaşlar bir saniye.
Kanka ben de Cihat'a güveniyorum.
Ben Cihat abiye verdim.
Ben de Cihat'a güveniyorum. Çünkü Ahmet dedi ki Cihat görev yaparken task arttı. Ben o yüzden Cihat'a bir tık güveniyorum. E, bok attığı için şu anda pembe kafaya güvenmiyorum ben de.
Küçük köpek yap geliyor bana bu da yapıyor bana.
<laughs> Ben yine bu
Elektrikte ben elektrikten çıktı.
Task attıysa Cihat değil, Cihat'a bok atıyorsa bir de geçen el ne dedik?
Ben pem,
Pembe kafa sıkıntılı dedik.
Beyler ben sağdaydım. Ben storage görevini yapıyordum.
ben pembe kafayı şeyde gördüm. Tam e, o tarafa doğru gidiyordu. Tam ben cesedin üzerine geldim. Pembe kafaya doğru gittim. Baktım orada kim var diye pembe kafa görünce tam reporta basacaktım. Pembe kafa reporta bastı abi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben zaten sol alttaydım.
Benim tek başka kimse görmedim.
Ben direkt bastım gider gitmez.
Pembe kafa sana oy vereceğim ama e, geçen ellerden şüphem biriktiği için sana oy veriyorum yani. Yoksa bu info yeterli değil ama senden güveniyorum.
Yani ben boku bokuna gittim. Zaten üçünüz de bana verdiniz büyük ihtimalle.
Sen ne zaman ne zaman ölsen boku bokuna gitmiş oluyor. Sonra imposter çıkıyor. Ben anlamadım ki.
Harbiden ha, harbiden ha.
<laughs> Görürsünüz.
Egemen oy ver de.
Bence diğeri de Ali Murat ama emin değilim.
Gel kanka görev yapalım, task'ı izle tamam.
Ya al işte Ali Murat'la
Benle gel.
Kanka sonuçta yaptım yani ben öyle düşünüyorum da tamam.
Cihat abi. Ali Murat'la Cihat abi.
Göreceğiz, görev az kaldı.
Ben, ben, benle gel görev yapacağım.
Alın işte alın.
Dedim. Ha.
Geldin mi benle? Mikel geldin mi benle?
Ben dedim.
Ha? Geldin mi benle?
Ben dedim sana diğer Ali Murat.
<laughs>
Ha, öldürdüğünü gördüm diyorum, gördüm. Direkt bastım. <laughs>
Ahmet, Ahmet biz ilk el seninle hiç ayrılmadık. Sen
Hadi. Analarını yok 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 yok.
Bum bum bebiş babalar birlikte. Böyle yapıyorum yani. Bavulun sesi geliyor.
Imposter değil. Imposter değil. Görevler nerede ya? Navigasyonu gösteriyor abi. Nerede şu an?
Neredeydi?
Ben gelirken gördüm.
Nerede bu?
İki kişi gitmiş bir de bu arada.
Evet. Ömer nerede gördün?
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bende info var, hatta çok güçlü bir info. Bence Ömer'i asalım. Neden? Çünkü girdim oksijen görevinde. Ee, Clayt'le ben oksijen görevini yapıyorduk. Ee, Clayt yapmadan gitti. Ben hatta gidip emergency'ye basıp Clayt neden yapmadın diyecektim. Ömer'i de gördüm orada. Clayt gitti, peşinden Ömer gitti. Clayt ölmüş.
Sağlam bir info.
Ömer nerede gördün?
Abi kafeteryada şey navigasyonun arasında ben de gördüm, ben de reportlayacaktım. Ömer reportladı.
Seni gördüğü için kendi raportlamış olabilir. Ben Ömer'i asalım diyorum.
Beni görmüş olamaz çünkü ben Ömer'i görmedim.
Ha.
Kanka ben yukarıya çıkana Ali Murat'ı gördüm.
Bilmiyorum, ben Ömer'den şüpheleniyorum.
Benle birlikte aşağıya iniyor gibi yaptı. Sonra yukarı çıktı.
Evet.
Üst tarafa.
Neden? Neden? Nedenini söyleyeyim mi Ahmet? Çünkü sen Vent'in orada bekliyordun, tamam mı? Ben odadan gittim, ondan sonra geri dönecektim. Odada olmayınca emergency'ye basıp sen neden Vent'tesin diyecektim sana. Ama yürüyerek geldiğin için o olay gitti.
Hangi odada?
E, en üstte, sağ en üst. Vent'in orada bekliyordun çünkü sen.
Bu anne şeyi yok etmedi mi?
Abi kendi adım C C oldu.
Kanka ben seninle Vent'in orada sağ en üstte değildim ki. Ben aşağıya doğru oradan navigasyonun falan aşağısına indim. Bu uzun bir yol var ya. Tam nerede bu navigasyonun oradan çıktıktan sonra uzun bir yol, böyle tam köşede bir tane vent var.
Evet. Hı hı.
Sen or- onun oradan
Hı hı.
Ömer bu arada.
yukarıya doğru çıktın benim yanımdan.
Bak ilk ilk direkt hani başladı, ben sağa döndüm, tamam mı? O sağ en üstteki odada odaya girdim. Hani bu e, taşları vuruyorsun ya elinde tabancayla.
Hı hı.
O taşları vurduğumuz odaya bir girdim. Sen ventin oradaydın. Ben de hiçbir şey olmamış gibi çıktım. Bekleyip bekleyip bir daha girecektim. Ahmet sen neden ventte bekliyorsun? Şey, orada olmazsan diyecektim ki sen ventte bir yere gitme.
Ben da, download, download yapıyorum orada.
Evet ben de download yapmaya gelmiştim zaten de ventte bekleyince şüphelendiğim için dedim acaba bir yere mi gideceğim?
Skipleyelim ben.
Discord'dan düştüm diye oyundan da
Beyler sesim geliyor mu şu an?
Şu anda geliyor.
Geliyor.
Kanka benim mikrofon kapanmış. Hiç kendimi savunamadım ama Ali Murat'la ben karşılaşmadım bile. Benim mikrofon kapanmış.
Birisi kapıları kapattı, o yüzden bastım. Altta şey, e, alt diyorum. Bu ha- yatakhane dedikleri diyordu ya Emirkan abi.
Med, Med Bey.
Met Bey'de. Abi sonra
Evet, bir kapıyı kapattı, ben de bakıyordum.
Sabotajı kimin yaptığını nereden bulacağız?
ölmesin diye ben de bastım şeye.
Niye bastın?
Beyler beyler şu an sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor kanka.
Evet.
Kanka benim geçen el mikrofonum kapandı dediklerimin hiçbirini diyemedim. Geçen el ben Ali Murat'la karşılaşmadım bile. Ali Murat sallıyor çok büyük.
Karşılaşmadım. Ben tamam aga asın beni.
Karşılaşmadım abi.
Asın beni ondan sonra Ömer'i asın.
Kanka benim bir infom var.
Söyle bak.
Ee, reaktörün yukarısındaki oda var ya.
Hı hı.
Orada görevim vardı bir tane. Oraya giderken tam sağ, sağa dönerken aynen Ömer bekliyordu ama e, görev alanında değil yani.
Tamam ben de oradaydım. Görev yaptım. Görev çubuğuna baktın mı ama? Tam baştan geldim.
Baktım ama başka bir başkası da.
Telefondan oynadığım için telefonda oynadığım için tam gelemedim göreve.
Ya şöyle hani
Sonra tekrar geldim görevi yaptım aşağı indim.
Kanka senle karşılaştık demedim ben zaten.
ben geldiğimde duruyordun kanka. Ben geldikten sonra göreve gittim.
Dedim ki bak Clay'le birlikte oksijeni kapatıyorduk. Sabotaj. Sonra Clay yapmadan gitti tamam mı? Yapamadı mı? Ne oldu anlamadım.
Tamam.
Ya da yaptı mı olmadı. Ben de hala devam ediyordu sabotaj. Ondan sonra ben yaparken ekranın en sağında senin rengini gördüm.
Ben de devam ediyorum.
Tamam mı?
Tamam.
Yukarıya doğru giderken. Ama öyle karşılaşma değil.
Evet.
Hani en uç pikselden gördüm senin rengini. Yukarıya çıktın. Clay de o senden önce yukarıya çıkmıştı diye ben senden şüphelendim. Dediğim bu, karşılaşmadık.
Götünden sallıyor büyük ihtimalle.
Tamam da ben şimdi orada kart görevini falan yaptım. Oradan depoya indim. Benzin mine dolduruyorsun ya. Onu yaparken orada sabotaj oldu.
Orada kart görevi yok.
Ne? Hayır hayır, security odasındaydım.
Orada kart görevi yok.
Ay ne ödevi ya? Admin odası mı? Kart görevi var ya admin odasında.
Admin od- alakan yoktu. Sen sol tarafa gittin.
Nasıl alakam yok abi? Hangi oda o?
Oğlum navigasyon odası, navigasyon odasıydı bizim seni gördüğümde.
Ha, navigasyon odası işte. Odanın adını bilmiyorum. Navigasyon odasında kart görevini yaptım. Hatta orada iki kişi daha vardı. Ben kart görevine geldiğimde.
Gençler navigasyon odasında kart görevi var mı?
Bu arada görevi mi
Yani ya navigasyon odası değil, sen niye navigasyon odası karıştırıyorsun? Ortada bir oda var ya kart görevinin olduğu. Ne odası? Hani admin odası. Admin şeyi var ya, kimin hangi odada olduğunu görüyorsun.
admin
Sen en son orada değildin kanka.
Tam orada kart görevini yaptım, depoya indim. En son orada değildim zaten. Oradan depoya indim. Benzin görevini yaptım. Şey çalınca da, sabotaj olunca da yukarı çıkarken büyük salona girerken Clade'in ölüsünü buldum.
Kanka ben seni navigasyonda gördüm abi pikselini. Pembe kafa, belki de pembe kafayı gördüm hani tam rengi değil ama ben senden eminim yani.
Ya ben sağ taraflarda hiç olmadım. Ha oldum ama bir ara, tamam tamam.
biliyor musun?
Ya ben otuz saniye basılan adam öldüremedim ya. Çok iyi saniye.
Nerede abi?
Ali öldüğüne göre abi ee, ben en son Ali ile Ömer'i gördüm beraber.
Beyler, ben buldum şeyde. Ee, kanka tam nerede gördün sen?
Ben nerede gördüm biliyor musun? Storage'den şeye geçerken, communication'a geçerken o aralarda gördüm.
Tamam, ben ben de storage'den şeye doğru geçiyordum. Böyle navigasyon odasında görevim vardı. Sağ taraftan düz gidip oraya çıkacaktım. Tam bu e, ventin olduğu köşe var ya, tam böyle sağ dönüşte ventin olduğu.
Hı hı. Evet.
Ta or, tam orada gördüm. Yani yukarıya
Kanka yüksek ihtimal Ömer olması lazım.
Beyler benim de bir şüphem var. Ee, Fatih'in beni
yukarı yukarıya gelen birini gördünüz mü?
kanka ben yukarıya şöyle gördüm. Ben ilk ana odadan çıkıp sola giderken bir oda var ya, ne o reaktör mü ne? Hatta Fatih beni ilk el orada görmüştü görev yapmaya çalışırken. O
Hı hı.
Evet.
odada Cihat görev yapar gibi duruyordu ama ben özellikle bekledim. Görev çubuğunda hiç artmadı görev. Sonra ayrıldık oradan. Hatta ben kapıda bekledim.
Görev çubuğu arttı bu arada. Ben de şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, kom tarafından Ömer sonradan geldi. Ee, ben görev yaptığımda orada Allah vardı.
Evet gördüm ben de.
Fatih yukarı e, sonra
<laughs> Kanka adını değiştir gözünü seveyim.
Ama <laughs> ama dikkat etmedim daha.
Fatih oradan yukarı doğru çıktı abi.
Kanka ben o yine geçen elki odaya gittim benzin görevine.
Bana da Benim görevimi yapan çok olmuştu sen geldiğinde. Sen geldiğinde benim görev bitmişti zaten. Ben çıkıyordum. Sonra baktım sen arkada şey yapıyor musun diye. Şu an beni e, hiç alakam olmayan bir yerden. Çünkü ben yukarıdan geldim. Hiç sağdan gelmedim.
Kanka ben zaten şüphem var benim dedim sadece. Senin orada görev yapmıyor gibi geldim.
İşte ben de onu diyorum.
Ben demedim Cihat yapmıştır diye ki ben Ali Murat'la şeyde karşılaştım. Az önce dedim ya bir depo gibi bir oda var. Hani benzin var köşede. Benzin dolduruyorsun.
Tamam storage.
Oradayken Ali Murat yine yanımdan sola doğru geçti benim geldiğim tarafa doğru. Sonra ben tekrar arkasından sola gittim görev yapma yerine biri bastı emergency'e.
Abi ben Ömer'e verme taraftarıyım.
Abi, Ömer abi çok
Verebilirsiniz
Kanka
Abi şu an
ama yanlış seçim.
bundan bundan önceki evet bundan önceki turda bu okların hepsi Ömer'i gösteriyordu.
skiplersek double kill alıp bitirecekler.
Bu turda da Ömer'i gösteriyor.
Ben diyorum ben.
Abi yanlış yapıyorsun ama ben ben Cihat olduğunu düşünüyorum.
Cihat değil yani. Bu arada Ahmet, benim görevlerim bitti, sen de dolaşacağım.
Zaten efendim
Öldürmüş.
benim son görevim.
Tamam, sen de dolaşacağım yani.
Benim görev bitti.
Benim full tamam.
Kazandık bence şu an ama. Allah Allah. Şu an herkes kapatması lazım.
Kimdi la?
Nasıl bitti görev?
Info sende?
Pem, pembe kafa.
Kimdi abi?
Ben de.
Neydi değil mi?
Abi ben Emirkan abi de Emirkan abi düşünce çok zor oldu.
Abi abi zaten
Evet. Aynen doğru söylüyor çocuk.
Hasbi olmasaydı şöyle bir şey var zaten Hasbi'nin şeyi. Abi biz ikimiz elektrikler, üçümüz hatta elektrikler gittiğinde korkarak birbirimize yapışık yapışık yürürken Hasbi koşuyordu.
Evet, kıç kıça gezdik. Hasbi önden yardırdı gitti.
<laughs>
All of my friends on my Audis. Smoking on booth in his Maui. I check that bitch like I'm Mari. Sorry, bitch, I don't say sorry.